Gölyaka İlçesi Hacı Süleymanbey Köyü Muhtarı Murat Acar, Düzce'de trafik kazaları denince akla gelen ilk yerlerden biri olan Gölyaka bağlantı yolu ile otoban bağlantı yolu arasındaki geçidin hatalı yapıldığını iddia etti. Sosyal medya hesabından konuyla ilgili paylaşımda bulunan Muhtar Acar, yolun hatalı yapılmasının Karayolları Bölge Müdürlüğü tarafından gerçekleştirildiğine vurgu yaparak bölge müdürüne tepki gösterdi. Gölyaka İlçesi Hacı Süleymanbey Köyü Muhtarı Murat Acar'ın sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadeler yer aldı. Hayret edilecek bir şey. İlçem Gölyaka'ya gitmek istiyorum. Gölyaka sapağından giriş yapıyorum. Mecburi istikamet otoban bağlantı yolunu girip köprünün altından Gölyaka'yı doğru seçeceksin. Dur tabelası çıkıyor. Tamam durdun. E hareket ediyorsun. Görüş mesafesi her iki taraf için sıfır artı sıfır. Sonuç ise kaza. Peki sorumlusu kim? Vatandaş mı? Ben açık yüreklilikle söylüyorum ki uyuyan Karayolları Bölge Müdürümüz sorumludur. Neden mi? Çünkü Gölyakamızda karayollarıyla yaşanan sorun bir tane değil ki. Geçen günlerde Milliyetçi Hareket Partisi Düzce Milletvekilimiz Ümit Yılmaz ve M H P İlçe Başkanı Faruk Öztürk abimizin gündeme getirdiği Gölyaka Kuyudüzü Mahallesi Kalıcı Konutlar yolundaki karayollarına göre bağlantı yolu bizlere göre akıl almaz bağlantı yolunda yapılan düzenleme dahası da var. Köprü başındaki akıllı, pardon aklı karıştıran labirent kavşaktan hiç bahsetmek istemiyorum. Bir de çöküp senelerce kapalı kalıp bir türlü dikiş tutmayan ilçe ana yolumuzu hiç katmıyorum. Üzülüyorum. Neden mi? Milli israf bunların hepsi. Yazık kardeşim, milletimize, devletimize yazık. Büyüyen, güçlenen Türkiye'mizin önünü tıkayan, bugün yap, yarın boz zihniyetinde olan, sorumsuzca davranan Karayolları Bölge Müdürü'ne sesleniyorum. Nedir Gölyakamızın sizden çektiği? Bir ilçenin yolunu düzgün yapamayan, yaptığı yolu kontrol edemeyen, kazalara sebep olan, vatandaşlarımızı çıkmaza sokan, işini düzgün yapamayan Karayolları Bölge Müdürümüz artık yeter. Biz Gölyakamızın basında çöken yollarımız, kontrolsüz kavşaklarımız, bağlantı yollarımız ile anılmasını istemiyoruz. Biz Gölyakamızın Güzeldere Şelalesi, Kardüz Yaylası, Efteni Gölü gibi birçok güzellikleriyle basında yer almasını istiyoruz. Çünkü yirmi bir köyü, on mahallesi, yirmi bir bin nüfuslu güzelim ilçem Gölyaka'da başarılı, özgüvenli, yedi yirmi dört Türkiye'mizin büyümesi, bölgemizin gelişmesi için çalışan başta kaymakamımız, belediye başkanımız, tüm kurum ve kuruluşlar, muhtarlar, tüm siyasi partilerimizin başkanları ve yöneticileri, odalarımız, derneklerimiz, kısacası tüm sivil toplum kuruluşları, en önemlisi milletimiz uyum içinde. Gölyaka'da hep birlikte birlik ve istişare içerisinde çalışıyor ve çalışmaya da devam edecek. Çünkü biz Gölyakamızı seviyoruz. Daha da önemlisi biz ülkemizi seviyoruz. Artık yeter. Karayolları Bölge Müdürümüz beyefendiye buradan duyurulur.